Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde vücudumuzla, bedenimizle yaptığımız fiillerin İngilizce karşılıklarını göreceğiz. Head yani başla başlayalım. İki türlü baş hareketimiz var. Biri aşağı yukarı doğru sallamak, diğeri sağa sola doğru sallamak. Bunların farkı ne? Birincisi to nod your head. Birisiyle aynı fikirdeyseniz başınızı evet anlamında aşağı yukarı doğru sallamak. Bu to nod. Diğeri ise sağa sola doğru sallamak. To shake your head. Birisiyle aynı fikirde değilseniz başınızı hayır anlamında ne yapıyorsunuz? Sağa sola doğru sallıyorsunuz. Biz genelde Türkler olarak kaşımızı kaldırıyoruz bazı zaman ama Amerikalılar da sağa sola doğru sallıyorlar. Eğer aynı fikirde değilse veya yapmak istemiyorsa bir şeyi. Evet, göze geçelim. Gözle ilgili üç altı fiilimiz var. Birisi to close your eyes. Bunu bilirsiniz. Gözlerinizi kapamak. Diğeri to open your eyes. Yani sabah mesela ne yaptınız? Gece yatağa gittiniz. Gözlerinizi kapadınız. To close your eyes. Sabah to open your eyes. Gözlerinizi açtınız. To blink your eyes. Evet, gözlerinizi kırpmak. Don't blink your eyes. Mesela gözlerini kırpma. Diğeri to stare at somebody, something. Bir şeye veya birisine dikkatlice bakmak. Evet. Look sadece bakıyorsunuz ama to stare'de daha dikkatli bakıyorsunuz yani bir şeye ve gözlerinizi kırpmadan gözlerinizle birisine veya bir şeye uzun süre bakmak, dik dik bakmak. Yani Türkçe'de biz dik dik bakıyoruz ya, bu to stare at something, somebody. O yüzden mesela birisine böyle uzun bir süre dikkatli dikkatli baktığınız zaman böyle gözlerinizi kırpmadan şöyle diyebilirler yani why are you staring at me? Niçin bana böyle dik dik bakıyorsun? Bir sorun mu var anlamında. To cover your eyes, gözlerinizi ellerinizle kapamak. Ellerinizi gözlerinizi kapıyorsunuz. To wink at something or somebody. Bir şeye veya bir şeye veya birisine göz kırpmak. Evet, göz kırpmak fiilimizde to wink. Şimdi burnuna geçelim. Burnumuzla ilgili beş tane fiilimiz var. To pick your nose. Burnunuzu karıştırmak. Genelde aileler çocuklarına söylerler. Don't pick your nose. Burnunu karıştırma. To blow your nose. Burnunuzu silmek, mendile silmek.
To sneeze, hapşırmak. To smell, koklamak. To sniff, dikkatlice koklamak. Burnunuzu çekerek koklamak. Farkı şu, to smell'de siz istemeseniz de yani burnunuza bir şeyler koku gelir, yani herhangi bir koku gelebilir. Ama to sniff'te siz özellikle burnunuzu çekerek kokluyorsanız, böyle yaptığınız zaman sniff, dikkatlice kokluyorsunuz. Yani ne, ne koktuğunu öğrenmek istiyorsunuz. Bu to sniff. Ağızla alakalı to talk, çoğumuzun bildiği bir fiil, konuşmak, to speak de olabilir. İkincisi to whistle, ıslık çalmak. To sing, şarkı söylemek. To hum, mırıldanmak. To chew, çiğnemek. To cough, öksürmek. I am coughing, öksürüyorum. To cover your mouth, ağzınızı kapamak. Elinizi ağzınızı kapıyorsunuz. To lick ice cream, ne yapıyorsunuz? Dondurma yalamak. O da to lick. <coughs> Evet, kulağımızla alakalı üç tane fiilimiz var. To plug your ears. Yani parmaklarınızla kulaklarınızı tıkıyorsunuz. Kulaklarınızı kapıyorsanız bu to plug your ears. Ama elinizle, bütün elinizle kapadığınız zaman to cover your ears. Ve son fiilimiz to cup your ears. Evet. Birisini veya bir şeyi daha dikkatlice duymak için elinizi kulağınıza götürmek. Yani bir şeyi duymadınız, elinizi böyle hafif eğerek kulağınıza koyuyorsunuz. Yani ne dedin? To cup your, ne yapıyorsunuz? To cup your ears. Elinizi kulağınıza böyle koyuyorsunuz. Daha dikkatlice duymak için bu hareketi yapıyorsunuz. To cup your ears. Ellerimizle ilgili bayağı bir fiilimiz var. Birincisi to pinch. Çimdiklemek. To pinch someone or yourself. Kendinize, kendinizi, kendinize veya başkasına çimdik atmak, çimdiklemek. To poke someone, birisini parmağınızla uyarıyorsunuz, dürtüyorsunuz. Bu to poke. To punch, birisine yumruk atmak. To slap, tokat atmak. To pull something, bir şeyi kendinize doğru çekmek. To push something, bir şeyi itmek. Yani genelde kapılarda Amerika'da to pull ya da push yazar. Şey, pull ya da push yazar. Pull olduğu zaman kendinize doğru çekersiniz kapıyı. Push da itmek. Diğer tarafa doğru itersiniz.
To snap your fingers. Evet, parmaklarınızı şıklatmak. Yani şu hareketi yapıyoruz. To snap your fingers. To point something or somebody. Somebody. Parmağınızla birisini veya bir şeyi işaret etmek. Yani parmağınızla gösteriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Point. He pointed at me. Yani beni parmağıyla gösterdi diyoruz ya, bu to point. To clap, to clap his hands, elleriyle alkışlamak. To shake hands, el sıkışmak. To wave, el sallamak. To tickle, birisini gıdıklamak. Evet, eğer birisi çok hassassa e, gıdıklanmaya, bu insanlara ne denir? He's a ticklish person. Ticklish person. Gıdıklanmaya yatkın yani. To rub, ovalamak. Bir şeyi ovalıyorsunuz. To rub. Kolunuzu ovalayabilirsiniz yani. I am rubbing my arms diyebilirsiniz. Kollarımı ovalıyorum. Squeeze. Squeeze ise ellerle böyle sıktığınız zaman, bir şeyi sıktığınız zaman bu squeeze. Yani birisini böyle acıtıyorsunuz. Squeeze. Elinizle sıkı biçimde böyle sıkı sıktığınız zaman squeeze. To grab, squeeze ile biraz aynı ama squeeze ile yani daha da çok böyle sıkıyorsunuz. Grab, bir şeyi yakalıyorsunuz. Bir şeyi yakalamak. Aynı zamanda grab fiilini şey için de kullanıyorlar. Let's grab a coffee mesela. Bir, bir kahve gidip bir kahve alalım. Grab anlamında. O anlamda da var. To shrug, omuz silkmek. To hug, sarılmak. Evet, bunlar ellerle ilgili. Bacaklarla alakalı fiillerimiz var. Beş tane. Beş tane. To trip on over something. Evet, bir şeye takılıp düşmek. Mesela örnek verdim. He tripped over his cat. Kediye takılıp düştü. Yani düşme değil de yani bir şeye takılıp takılıyorsunuz. Düşmek değil, takıl takılıyorsunuz. Belki düşebilirsiniz yani, önemli değil. He tripped over something. To slip, kaymak. I slipped over on the ice. Yani buzda kaydım. To jump, zıplamak. To kick, ayakla vurmak. Mesela futbolda kick the ball. Kickbox da oradan geliyor mesela. Hem ayakla vuruyorsunuz hem de boks yapıyorsunuz. To tiptoe. Parmakların ucunda sessizce yürümek. Bu fiili nasıl kullanıyoruz? I tiptoed out of the room. Ne yaptım? Odadan dışarı böyle parmaklarımın ucunda sessizce dışarı çıktım. Odadan dışarı çıktım. I tiptoed. Fiil olarak kullanıyoruz bunu.